Merhaba arkadaşlar, eğitim ortamına hoş geldiniz. Bugün PHP derslerimizin ilki olan PHP nedir konusunu işleyeceğiz. Videoya başlamadan önce eğer bu videoyu faydalı bulursanız beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, sonraki videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Konularımız PHP nedir? PHP'nin tarihçesi, PHP'nin avantajları, PHP'nin kullanım alanları, PHP programlamaya yardımcı diller ve PHP programlama için neler gereklidir? Bunları işleyeceğiz. İlk bölüm tabii ki PHP nedir? PHP, HTML kodları içine gömülebilen bir betik dilidir. Betik dilleri genel anlamda betik yorumlamak için yazılmış özel çalışma zamanı ortamlarının yorumlayabileceği programlama dilleridir. Örnek verecek olursak JavaScript, PHP gibi. Örnek PHP koduna bakarsak HTML kodu içinde gördüğünüz gibi özel etiketler arasında bir PHP kodu ekrana merhaba dünya yazısı yazıyor. Bir görevi yerine getiren PHP kodunu özel başlangıç ve bitiş etiketleriyle HTML kodu içine gömebiliyoruz. JavaScript gibi istemci tarafında çalışan dillerin aksine PHP kodu sunucu üzerinde çalışır ve sadece PHP kodu eğer bir çıktı oluşturuyorsa bu çıktı istemci tarafına gönderilir. PHP öğrenmesi oldukça kolay olduğundan yeni başlayanlar tarafından tercih edilmektedir. Bununla beraber ileri seviyede özellikleriyle profesyonellerin de sıklıkla tercih ettiği bir programlama dilidir. PHP genellikle sunucu taraflı programlama için kullanılıyor olsa da etkileşimli bir internet sitesinden çok daha fazlasını yapmamıza imkan tanır. Yardımcı dilleri bilen bir yazılım geliştirici çok kısa zamanda PHP ile etkileşimli internet sayfaları yapmaya başlayabilir. PHP genelde Linux tabanlı sunucularda yazılım ve lisans maliyetleri oluşturmadan çalışabilen, internette pek çok kaynak ve örneği bulunan bir programlama dilidir. Evet, tarihçesine gelecek olursak, İlk olarak 1994 yılında Danimarka asıllı Kanadalı programcı Rasmus Lerdorf'un kişisel internet sitesini yönetmek için bazı CGI Perl kodlarını kullanmasıyla geliştirilmeye başlanmıştır. Lerdorf, internet sitesi ziyaretçilerini takip etmek için kullandığı bu betikleri daha sonra 1995 yılında veri tabanı ile bağlantılı etkileşimli web formlarını işleyebilecek şekilde C ile yeniden kodlamıştır. İlk PHP ismi bu tarihte kişisel ana sayfa form yorumlayıcısı, İngilizce karşılığı PHP olarak kullanılmış oldu. 1997 yılında projeye Suraski ve Gutmans'ın katılımıyla kod tabanı ve yorumlayıcısı tekrardan yazılan PHP'nin ismi bugünkü karşılığı olan İngilizce PHP Hypertext Preprocessor kelimeleri olarak değişmiş oldu.
1998 Haziran ayında PHP'nin 3 sürümü resmi olarak duyuruldu ve herkese açık test süreci başlamış oldu. PHP çekirdeğini bir kez daha sil baştan kodlayarak Zend motorunu geliştiren Suraski ve Gutmans 2000 yılında Zend Engine 1.0 ile çalışan PHP 4'ü duyurdu. Süper globaller 4.1.0 sürümü ile PHP'de kullanılabilir olmuştur. 2004 yılında Zend Engine 2 ve PHP'nin duyurulmasıyla PHP'de nesne yönelimli programlama yani Object Oriented Programming temelleri atılmış oldu. PHP veri nesneleri de veri tabanı iletişimini daha kararlı ve hızlı olmasını sağlamıştır. PHP'nin 5.3 sürümünde eklenen geç durağan bağlayıcı, İngilizce karşılığı Late Static Binding özelliğiyle sınıflar için büyük bir eksik de giderilmiş oldu. Günümüzde PHP grubu tarafından geliştirilmeye devam eden Zend Engine 3.0 sürümü ile tanıtılan PHP 7'nin son kararlı sürümü 7.4.5 geliştiriciler tarafından kullanılabilmektedir. PHP'nin avantajları: bir derleyiciye ihtiyaç duymadan doğrudan yorumlanabilen bir dil olduğu için düz metin yazabilen herhangi bir bilgisayar programı ile bile geliştirilebilir. Bugün not defteriyle de PHP tasarlayabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir ve ilgili kaynaklar internette ücretsiz olarak bulunabilir. Ücretsiz araçlar kullanarak bir sunucuya ihtiyaç olmadan geliştiricinin bilgisayarında deneme yapılması mümkündür. Öğrenmesi oldukça kolaydır ve profesyonel yazılımcılar için ileri seviye kodlama imkanı da sağlar. Statik web sayfaları yeniden tasarıma gerek kalmadan PHP ile dinamik hale getirilebilir. Apache, LiteSpeed, Nginx, IIS gibi birçok HTTP sunucu üzerinde çalışabilir. Popüler veri tabanı sunucuları ile bağlantı kurabilir. Bugün MySQL daha çok tercih edilir PHP ile. CGI uygulamaları ile yapılabilenleri ve daha fazlasını yapabilirsiniz PHP ile. Açık kaynak kodlu, yani open source bir yazılım olduğundan herkes tarafından kaynak kodu ihtiyaca göre düzenlenerek yeni yetenekler eklenebilir. Nesne yönelimli programlama destekler. Özellikle 7 sürümünden itibaren rakiplerinden çok daha hızlı işlem yapabilen ve daha az kaynak kullanan bir yapıdadır. Sunucu taraflı olduğundan PHP kodu istemci tarafından görülemez ve bu ilave bir güvenlik sağlar. PHP kodlamayı hızlandıran pek çok ücretsiz kütüphane geliştiricilerin hizmetine sunulmuştur. PHP'nin kullanım alanları: dinamik ve etkileşimli web siteleri yapılabilir. Popüler veri tabanı sunucularıyla iletişim kurulabilir. Masaüstü uygulamalar geliştirilebilir. Diğer sunucu türleri veya servislerle veri alışverişi yapılabilir. Web servisleri ve API'ler geliştirilebilir. Şifreleme ve şifre çözme uygulamaları geliştirilebilir. Zamanlanmış görevler tasarlanabilir. Mobil uygulamalar geliştirilebilir. Web tabanlı botlar geliştirilebilir. Resim işleme, düzenleme işlemleri yapılabilir. XML, JSON, XSL, PDF gibi birçok dosya türüyle işlemler yapılabilir. Çok büyük ve karmaşık çevrim içi uygulamalar geliştirilebilir.
Facebook, YouTube gibi sosyal medya hizmetleri de tabii ki geliştirilebilir. Bugün Facebook ve YouTube'un PHP tabanlı yazılımlar olduğunu biliyoruz. Kısaca web tabanlı her türlü uygulamanın geliştirilmesi PHP ile mümkün olabilmektedir. PHP programlamaya yardımcı diller HTML, JavaScript, SQL, SQL diye okunabilir. Genellikle PHP'de yardımcı olarak kullandığımız dillerdir. Ayrıca görsel tasarım için CSS'de kullanılmaktadır. Web tabanlı uygulamalar ve internet sitelerinde bunların hepsini kullanmamız gerekebilir. Özellikle veri tabanı bağlantıları için temel düzeyde SQL bilmek faydalı olacaktır. Peki PHP programlama için neler gereklidir? Bir geliştirme programına ihtiyacımız var. Bu düz metin editör Notepad olabilir veyahut da karmaşık IDE'ler olabilir. Bazı tasarımcılar Adobe'un Dreamweaver programını tercih edebiliyorlar. Kolaylık sağlıyor çünkü kodlama anlamında. Diğer Notepad++ veyahut da benim kullandığım Atom gibi çeşitli editörlerden bir tanesini tercih etmeniz mümkün. Bu sizin tercihinize kalmış. Denemeleri yapabilmemiz için yerelde bir PHP yorumlayıcı ihtiyacımız var. Bunun için kanalımızdaki XAMPP kurulumu videosunu izleyebilirsiniz. Kolaylıkla o videoyu takip ederek bilgisayarınıza bir PHP yorumlayıcı kurabilirsiniz. Bir veri tabanı sunucusuna ihtiyacımız var. Bir FTP programına ihtiyacımız var. Denemeleri yapabilmemiz için popüler internet tarayıcılar bilgisayarımızda yüklü olmalı. Chrome, Internet Explorer, Microsoft Edge, Firefox, Opera gibi internet tarayıcıları bilgisayarımızda bulundurmamız gerekir. Ve tabii ki motivasyon ve zamana ihtiyacımız var. Evet, bugünkü konumuz bu kadardı. Videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.